Altıncı dersteyiz. Polinomlara toplama, çıkarma, çarpma işlemlerini yapacağız. Onlar üzerine yoğunlaşacağız. Burada polinom bazen derecesini etkileyip çarpmada özellikle dereceyi etkiler. Ona dikkat edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Polinomlara toplama, çıkarma, çarpma yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Aslında bilindik normal matematiksel işlemlerle alakalı. Yani çok böyle özellikle bir durum yok yani. Vermişiz bakın burada. Px bu, Qx bu. Px artı Qx'i bulacağız. Topladığımız zaman ne çıkar burası? Toplayalım bakın şurası. üç x artı üç olmuş olur. Px eksi Qx bundan bunu çıkarırsak ne çıkar? X eksi bir çıkar. Çarparken de normal çarpanlara ayırma gibi dağıtma işlemi kullanacaksınız. Yani iki x artı bir ile neyi çarpmanız lazım? Yani x artı ikiyi çarpmanız lazım. Burayı dağıttınız. Şu iki x'i dağıttınız şöyle. iki x kare oldu. Artı dört x oldu. Şu x biri dağıttınız şimdi şurayı. Artı x artı iki olmuş oldu. Toparlarsanız ne olur burası? Şuraya yazalım hatta. iki x kare duruyor. Artı beş x oldu. Artı beş x oldu. Artı kaç gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Normal aslında işlemlere benziyor. Çok böyle matematiksel işlemler yapacağız. Ekstra hani polinomu şunu bilmeniz lazım falan gibi bir durum şu anda yok ortada yani. Px ile Qx'i vermişim. Px artı Qx sormuşum. Toplayalım onları. Bu ikisini taraf tarafa toplarsam eğer yedi x kare beş x kare iki x kare yapar. Şöyle. Artı dört x eksi iki x'in artı iki x yapmış olur. Yani toplama şeklimizde cevap nerede var? Ceyhan'da var diyoruz. Taraf tarafa toplayacağız. Belli katsayıyla kendi içinde topluyorsunuz. Yani kuvvetlerin toplanması lazım. Üç sayı çarpana bir bilgisini kullanıyoruz. iki px artı üç qx diyor. Şimdi iki px diyor. iki çarpı px yerine yazalım. iki x eksi beş artı üç qx diyor. üç çarpı ne geldi? X artı üç gelmiş oldu. Burası ne gelir? dört x eksi on gelir. Artı burası da üç x artı kaç gelir? dokuz gelmiş olur. Toparlarsam yedi x eksi kaç olur burası? bir gelmiş olur. Cevap nerede var yani? D şıkkında var diyoruz. İşlem hatası yapmayın. İşlemle biraz dikkat edelim. Px çarpı Qx sormuşuz. Şimdi ne yapacağız? üç x artı dört ile evet getirelim. Neyi çarpalım? X eksi ikiyi çarpalım. Üçüncü soruda. Şimdi üç x'i dağıtalım şimdi şöyle. Şöyle ne olur? üç x kare olur. Eksi altı x olur. Sonra şu dördü dağıtalım. Artı dört x olur. Evet. Eksi sekiz gelmiş olur. Toparlarsak da ne olur? üç x kare eksi iki x eksi sekiz olmuş olur. Nerede var cevabımız? E şıkkında var, evet. Cevap E şıkkı çıkar diyoruz. İşlem dedim, işlem hatası yapmamaya özen göstereceğim. Burada hata yapılabilir. Burada ne sormuşuz? Px eksi iki qx demişim. Px'imiz ne? iki x kare. Evet. Artı beş eksi iki çarpı qx. Qx'imiz ne? üç x eksi yedi. Bunu sormuşuz. Burası iki x kare. Evet. Artı beş duruyor. ikiyi dağıttım. Eksi altı x artı on dört olmuş olur. Toparlarsak iki x kare artı on dokuz, pardon altı x'i başa yazalım.
iki x kare eksi altı x artı kaç gelmiş olur? on dokuz gelmiş olur. Bu da bize, bu da bize px eksi iki tane qx demektir. Burada işlem hatası yapmayın mesela dağıtırken. Nerede var bunun cevabı? Şeydi, şıklarda. Adana'dan var. Evet. Cevap ne geldi yani? A şıkkı gelmiş oldu. Elimiz alışsın yani işlemleri. Evet, şimdi altı tane de pekiştirme testiniz var. Onları çözüyorsunuz. Sonra artık yavaş yavaş kalanları bulmaya geleceğiz. Polinomdan en önemli şey bölümünden kalan zaten. Oraya anlatacağız. Polinomu tanımaya devam ettik. Bayağı tanıdık. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.